Merhabalar sevgili Lego severler. Ben Çılgın Legocu. 1000 abone özel yarışma videosunun 4. bölümüne hoş geldiniz. Sizlere Lego toplu paket açılış videosunda da gösterdiğim gibi 4. yarışmada bir Star Wars seti ve 75316 numaralı Mandalorian Starfighter setini seçmiştim. İyi ki bu seti seçmişim arkadaşlar. Türkiye'de bilmiyorum ama şu anda Almanya'da piyasada 2 ay stoklarda yok arkadaşlar. Lego'nun sayfasına bakarsanız sipariş vermek imkanınız var. Fakat 60 gün içinde evinize geliyor ancak. Yani 2 ay stoklarda Lego Store'da yok. Tabi bazı özel şirketler var. Onlarda bulma imkanı olabilir. Ama şu anda Lego Store üzeri 2 ay beklememiz gerekiyor. Bu Almanya için geçerli arkadaşlar. Bunu sizlere söylememin sebebi Türkiye'de de hemen stoklarda kalktığı için sanmayın ki bu sırf Türkiye'de var, Almanya'da yok. Almanya için de hep öyle. Hatta sizlere geçen 2 gün evvel gösterdiğim Darth Vader's Meditation Chamber'da o şu anda hiç piyasada yok. Şu anda hiç sırf kara borsada satılıyor. Yani Almanya'da da ne yazık ki zor buluyoruz ürünleri. Lego bilerek mi az çıkartıyor, çok mu tutuluyor, onu siz karar verin. Bilemeyeceğim. Ama sizlere yarışma için bu seti seçtiğimi çok sevindim arkadaşlar. Yani birazcık da özelliği olmuş oluyor. Paketlemeye gelince arkadaşlar, bu seti paketleyince 3'e bölmeye çalışıp öyle paket edeceğim. Ne yazık ki komple ayıramam. Ne yazık ki o vaktim yok arkadaşlar. Yarışma sorumuza gelince sizlere bir tane video paylaşımını tavsiye ettim. Onu seyretmenizi tavsiye ederim. Daha kolay ya da çok eski abonelerim yani kazanmasını istiyorum. Sorumuza gelmeden evvel önce bir setimizin incelemesini yapmak istiyorum arkadaşlar. Önce bir mini figürlere göz atalım arkadaşlar. En basitinden başlamak istiyorum. Bir tane Mandalorian Loyalist'imiz var arkadaşlar. Şöyle bir ışıklandırmayı daha güzel yapayım arkadaşlar.
Print olarak muhteşem güzel print yapmış. Silah da güzel uymuş. Bu silah arkadaşlar, bu Blaster bütün hepsinde var. Gar 80'de, Bo-Katan'da hepsinde var. Fakat bu minifigüre uymuş bence. Bu eskiden bu silahı Batman'de kullanıyordu. Şimdi Star Wars'ta da kullanması benim şahsen hoşuma gitti. Ve Mandalorian Loyalist'e güzel yakışmış bence. Bu figürde hoşuma gitmeyen arkadaşlar, içinde surat yok ne yazık ki. Yani surat bir print olsaydı daha güzel olurdu. O benim tek kritik bulduğum şey. Jetpack'li arkadaşlar. Çok güzel. Ben yani Loyalist olarak epey güzel görüyorum arkadaşlar. Şöyle bir Loyalist'i şöyle de göstermiş olayım arkadaşlar. Gerçek filmde şu şekilde. Onu da sizlere göstermiş olayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ben artık böyle mini figürleri gösterdiğimde sizlere şeyleri de göstermek istiyorum. İkinci mini figürümüze gelelim arkadaşlar. Muhteşem ve ilk defa ve exclusive Lady Bo-Katan arkadaşlar. Bo-Katan Kryze. Çok güzel bir mini figür. Gerçekten süper printler yapılmış. Hem ilk defa çıkan, yani karakter komple ilk defa, aynı zamanda da otomatikmen tabii ki exclusive bir mini figür. Şeye gelince arkadaşlar, print'e gelince tacını şey olarak, print olarak yapmışlar. Şahsen hoşuma gitti. Fakat böyle saçına şey olarak bence daha güzel uyardı. Saçına tac olarak daha güzel uyardı. Şöyle resimde göstereyim. Hem bu sette arkadaşlar hem Mandalorian dizisi hem de Clone Wars dizisi için olduğu için epey de güzel, uyumlu olduğunu gördüm. Ve bu saçını çıkartıp arkadaşlar kaskını da böyle muhteşem güzel, güzeller güzellik kask. Printine bakalım arkadaşlar. Şu şekilde sizlere tekrar göstermiş olayım. Yani ve bir daha bakın arkadaşlar. Çok güzel, benim hoşuma giden, gerçekten muhteşem güzel print yapılmış arkadaşlar. Lego bu son zamanlarda minifigür printlerine epey hoşuma gidiyor. Ve çok güzel bir minifigür, fakat daha da güzel bir minifigür geliyor. Gerçekten son zamanların o kadar güzel minifigürler çıkmasına rağmen benim muhteşem güzel şu print'e bakın arkadaşlar. Gar 80 arkadaşlar.
Gerçekten şu printin güzelliğine bakın. Çok hoşunuza gideceğinden eminim. Şöyle yapayım. Şu renge bakın arkadaşlar. Böyle gri, parlak gri çok hoşuma gitti. Onu da sizlere şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ne yazık ki arkadaşlar Gar 80'de şuradaki şeyleri gördüğünüz gibi ne yazık ki bunu kısa yapmışlar. Videoda şurada resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar çok daha uzun. Fakat burada benim tahminim, daha doğrusu benim tahminim derken YouTube'daki çoğu YouTube'culardaki şeylerde gördüğümde büyük bir ihtimal arkadaşlar Eylül ayında çıkacak olan yeni setimizden şurada 75 319 numaralı Mandalorian Forge setindeki aynı kaskı mold olarak aynısını kullanmaları için burada Emra'da kullandıkları moldla aynısını kullanmak için büyük bir ihtimal o yüzden böyle kısa yaptıklarını tasarruf yüzünden öyle kısa yaptıklarını umuyoruz. Daha güzel olurdu yani şey olarak, mold olarak özel bir mold olmuş olurdu. Şimdi böyle bu mold gördüğümüz gibi Emra'da da geçerli olacak. Fakat bu kadar muhteşem güzel olmasına rağmen arkadaşlar ben yine de bir iki kritik daha gördüm. Küçük şu şey, bunda Blaster'a mesela uymuyor. Yine resimde gördüğünüz gibi Blaster'ı çok daha uzun arkadaşlar. Yani şu küçük Blaster'a uymamış. <clears throat> Evet. <laughs> Şimdi bu kadar güzel figüre, biliyorsunuz arkadaşlar benim figür hastalığımı, ama bu kadar güzel figüre şimdi bir üçüncü kritik bulmak da epey <laughs> yakışmayacak ama mecbur üçüncü kritiğim de var arkadaşlar. O da arkadaşlar Gar 80'in saçı olmaması. Gerçi saçı olsaydı daha güzel olurmuş ama suratın printi, sakalları böyle gerçekten güzel yapmışlar. Artık bunu saç olarak mı yaptığı bilmiyorum ama aynı Bo-Katan'daki gibi saç olabilirdi. Fakat belki de başka bir sebep yüzünden de şey olabilir. 3 tane gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük bir ihtimal çoğumuz bu seti almamızın ana sebebi bu 3 tane mini figür olacak. Yani gerçekten de değer, muhteşem, güzel mini figürler. Ve gelelim arkadaşlar Starfighter'ımıza.
Mandalorian Starfighter arkadaşlar 3 çeşit var tam olarak. Bir Mandalorian Starfighter şu şekilde var. Bir Darth Maul'un Mandalorian Starfighter'ı var arkadaşlar. Fakat o Darth Maul'un Mandalorian Starfighter'ı Lego olarak hiçbir zaman çıkmadı. Bir de Pre Vizsla'nın Mandalorian Starfighter'ı var. Onları da size sonradan göstereceğim. Ama gelelim bizim Mandalorian Starfighter'a. Ben şahsen arkadaşlar tip olarak muhteşem güzel, hoşuma gitti. Çok güzel. Boyutları da çok güzel arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta ve hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Sizlere ilk uçuş modundan alalım şu şekil. Şurasını çevirebiliyoruz. Şu şekil uçuş modunda oluyor arkadaşlar. Tip olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar epey güzel bir şey. Şöyle güzel kamerayı almış olayım. Epey hoşuma giden bir uzay gemisi diyeyim arkadaşlar. Şurasını 360 derece şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki şuradaki kokpit arkadaşlar yapışkan. Ama iki tane mini figürümüzü jetpackleriyle beraber sığdırabiliyoruz. O güzel bir avantaj olmuş. Çünkü burada şey olmadığı için rahatlıkla oturtup ikisi jetpacklerini çıkarmadan, fakat silahlarını çıkartmamız gerekecek. Tip olarak epey güzel, renk olarak epey güzel arkadaşlar. Birkaç tane dediğim gibi yapışkanımız da var. Şu yapışkan, bu yapışkan ve şu kokpittekiler de ne yazık ki yapışkan arkadaşlar. Şurada şöyle bir açılan şey var ama hiçbir şekilde bir şey koyma imkanımız yok. Ama güzellik olarak. Bu uçuş modu arkadaşlar. Şimdi bir de park etme modu var. Şöyle park etme şeyi şu şekilde oluyor arkadaşlar. Sizlere onu da göstereyim. Ne yazık ki arkadaşlar burada park edince arkadaşlar şöyle oluyor. Şöyle yandan bakarsanız arkadaşlar şu şekil göstermiş olayım. Ne yazık ki yere çakıyor. Sanki yanlış park etmiş gibi. Ama böyle tip olarak şey olarak epey hoşuma giden bir tip. Ama buraya bir şöyle şu şekilde durabilmesi için şunu biraz öne koyabilme imkanımız var ama fakat öne koyduğumuz an arkadaşlar ne yazık ki Şuraya takılıyor. O yüzden daha fazla. Gerçi biraz öne takınca biraz daha iyi duruyor ama sonra o modda bir yani Lego oraya bir parça koysaymış daha güzel olurdu. Bir de şunda arkadaşlar şurada bir tane şey var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada daha fazla aşağı inmesini önlüyor. Ben şahsen yeni Mandalorian Starfighter'ı epey beğendim. Şimdi arkadaşlar yarışma sorumuza gelmeden önce ben çılgın Legocu olmazdım ki sizlere bir karşılaştırma videosunu yapmasam. 2012 senesinde arkadaşlar Lego bize şöyle bir Starfighter yaptı. Şöyle yan yana koymuş olayım arkadaşlar. Evet, böyle güzel gözüküyor. Şöyle şunu çekmiş olayım. 9525 numaralı arkadaşlar. Şu şekilde yapayım. Pre Vizslas Mandalorian Starfighter arkadaşlar. Sağda gördüğünüz 2012, solda gördüğünüz 2021. Tip olarak arkadaşlar gerçekten 2021 epey ilerleme, epey güzel şey olmuş. Fakat şu önleri yapmak için mesela 2012'de şu taşlardan ve şu taşlar ve şu taşlar yoktu. Eskiden arkadaşlar ben Almanya'da Lego taşlarına taş diyoruz. Sonra duydum ki tuğla olduğunu. Siz Lego tuğla diyorsunuz. Ama ben tuğlayı pek yakıştıramıyorum. Yine de taş demeye tercih ediyorum. O yüzden Lego taşları demeye devam ediyorum. <clears throat> Evet. Bu sette de arkadaşlar 2012'de 50 euroydu. 2021'de 60 euro. Yani 500 lirayla 600 lira civarı. Türkiye'de tam olarak fiyatı bilmiyorum. 3 aşağı 5 yukarı. Şöyle böyle aynı fiyatlar. 2012 senesinde de arkadaşlar 3 tane mini figürümüz vardı. Şimdi ne yazık ki bu Pre Vizslas Mandalorian Starfighter yeni almak çok şey. Orada da 3 tane mini figürümüz vardı. Bir tane Mandalorian Loyalist'imiz. Yenisi kadar güzel olmasa da fakat yine de epey güzel bir mini figür.
Karşılaştırmaya bakarsan. Tabi o zamanlar Clone Wars suratıyla. Çoğu milletin Almanya'da hoşlarına gitmiyor arkadaşlar bu Clone Wars suratları. Ben Clone Wars suratlarını beğeniyorum. Ama standart, yani fazla şeyi yok. Ama epey güzel bir Mandalorian Loyalist. Sonra arkadaşlar standart ama yine Clone Wars versiyonu Obi-Wan Kenobi. Ve bir de muhteşem güzel, tabi Pre Vizsla'nın gemisi olduğu için Pre Vizsla. Tabi şimdi arkadaşlar eskiden 50 euroya da komple alıyorduk. Hatta indirimde 40 euroya alıyorduk 2012'de. Ne yazık ki şu anda bu mini figürün yeni fiyatı 70 ile 100 euro arası. Pre Vizsla epey pahalı. Muhteşem güzel. Çok yani benim çok hoşuma giden bir mini figür. Tabi yine Clone Wars suratıyla. O zamanlar arkadaşlar şeyi şu Darksaber kılıcını çok şey yapıyorlardı. Çünkü o zamanlar epey şey normal ışımsı şey olmadığı için. Fakat sizlere Pre Vizsla'yı şu şekilde önce bir göstermiş olayım. Ve kılıcı da sizlere göstermiş olayım. Size ayarladım arkadaşlar. Normalde yani ışık şeyi gibi değil. Biraz değişik olduğu için arkadaşlar. O yüzden epey şikayet vardı. Fakat şikayet ede ede bu mini figürü 70 euro 80 euro civarı yaptılar. Dediğim gibi arkadaşlar burada Darksaber şey yapıyorlardı. Epey şikayet ediyorlardı o zamanlar ama artık şey değil. Bir de şurada Pauldron Extra Print muhteşem güzel. Çok hoşuma gidiyordu. Yani gerçekten ve buradan hiçbir daha Pre Vizsla hiçbir sette çıkmadı. Ne yazık ki. Bu Mandalorian Starfighter arkadaşlar hem Mandalorian filminde oynadığı için ve de Clone Wars'un 7. Sezonunda da çıktığı için epey yani güzel bir şey yaptı Lego bize. Bu Starfighter'ı çıkartması için. Ve arkadaşlar 2012'de de bir tane Pre Vizsla'ya ayrı saç yapmışlardı. Gördüğünüz gibi bu imparator şeyin saçıyla aynı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı şekilde 3 minifigür ve bir tane ayrıten saç. Yani orada fazla bir değişiklik olmamış. Gelelim arkadaşlar uçağımıza, Starfighter'ımıza. Gerçekten arkadaşlar bu da epey güzeldi. Şey olarak beyaz renk, artık beyaz mı gri mi şey olarak daha güzel mi onu bir şey diyemeyeceğim ama o uçağın kesin şey yapım şekli yenisi 2021 benim çok çok daha hoşuma gidiyor. Fakat 2021'in 2012'nin de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada da aynı kokpiti açtığımızda arkadaşlar iki tane mini figürümüzü jetpackleriyle sığdırabiliyoruz arkadaşlar. Öyle bir avantajımız var. Bu da 360 derece. O zaman tabi bu eski set olduğu için arkadaşlar tekrar ikinci kez yaptım. Video için sizlere. Güzel tarafı bu şekilde aynen kartonu epey büyük arkadaşlar. Ve o kartonu büyük olduğu için sizlere epey kolaylıkla şey yaptım. Ve arkadaşlar şurada da şunu göstermek istiyorum. Şurada da bir tane şey açılıyor fakat 2012'de içinden bir şey çıkıyor. Yenisinde gördüğünü gösterdiğim gibi bir şey yok. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Print bu da yapışkan değil. Ne olduğunu gerçi hatırlamıyorum artık ama yine de güzel bir şey. Yani 2000 şurası zayıf tarafı arkadaşlar. Şunlar zırt pırt düşüyor hep. Ne yazık ki ters çevirsek daha sağlam tutacak ama zırt pırt düşüyor ama şu anda video için umarım idare eder. Ve arkadaşlar 2012'deki park etme imkanımız daha güzel oluyor. Şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle. Yine aynı teknikte oluyor. Ve 2012'de şunu yapmışlar. Ne yazık ki 2021'de bunu Lego bize yapamamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu da aynı moda alayım. Evet. Şuraya bakın arkadaşlar. Bir de buraya bakın.
Yani o konuda 2012 model kazanıyor. Yani fonksiyon bakımından 2012'nin epey avantajları var arkadaşlar. 2021 boy olarak da 2012, şöyle geriye çekeyim arkadaşlar. Epey fark ediyor. Yani boy olarak da epey daha büyük ve daha ucuz. 10 euro daha ucuzdu sonuçta. Ama 9 sene evvel. Printle yapışkanlar yine aynı şekilde yapılmış ama geriye kalan. Dediğim gibi bir de şu var arkadaşlar. Bunu da ikisini de birden arka arkaya bir günde yaptığım için bir de şunu fark ettim. Biliyorum arkadaşlar, hepiniz soruyu bekliyorsunuz. Ama bunu da göstermek istiyorum. 2012 şeyde şöyle öne bakın arkadaşlar. Bir de arkaya bakarsanız birbirine uyumlu. 2021'de uyumlu değil ne yazık ki arkadaşlar. Hiç de uyumlu değil. Bir de şurada stopa şeyi yok. O yüzden 2012'de komple dönüyor arkadaşlar. 2021'de gördüğünüz gibi komple dönmüyor o şey bakımdan. Şunu da şey olarak göstermiş olayım arkadaşlar. Yani ikisinin birbirine uyumlu olmaması beni biraz rahatsız etti. Fakat arkadaşlar gelelim sonuç olarak hangisi daha güzel? Hangisini alırdın? Yani bir tane atasözümüz var. Güzeli seven dikenine katlanır derler ya. Gerçekten de tip olarak 2021 benim epey hoşuma gidiyor yani. O yüzden yine 2021'i alırdım diyebilirim yani. Çünkü tip gerçekten hoşuma gidiyor. Artık şuranın önüne bir şeyi takabilirim. Ve hatta bir tane Wicked Brick standı alıp ve de mini figürlere bakarsak 2021 derim. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi 9 sene şeyde epey yine de epey güzel. Yani 2012'de güzel şey yapabiliyor. Ama fonksiyon olarak iki tane önemli fonksiyon 2012 avantajlı. Umarım arkadaşlar inceleme ve karşılaştırma videomu beğendiniz. Elbette bu güzel hediyeyi kazanmak için soldaki hediye, <laughs> sağdaki değil. Hediye değil. Sonuçta kazanıyorsunuz. Zor soru bekliyorsunuz umarım ama ben küçük kardeşlerimi, bir de eskiden beri beni izleyen kardeşlerimi de şansı olsun diye o kadar da zor değil. Belki de siz şimdi Rogue One serisinde bütün çıkan setlerin numarasını yazdınız, her şeyi yaptınız ama sorum çok daha basit.
Soruma gelince. Soruma arkadaşlar düzenleme yapmak yasak. Yoruma yazıyorsunuz. Canlı chat'e yazmıyorsunuz. Yoruma yazıyorsunuz. Ben e-mail olarak kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Bunlar kurallar. Kurallara uymayanlar diskalifiye oluyor arkadaşlar. İlk cevap veren kişi kazanıyor. Ve soruma geliyorum arkadaşlar. Benim adım Çılgın Legocu olmadan evvel ismim, Lego ismim neydi? Bunu ilk yazan kişi bu setin hediyesi. Ve son 1000 abone yarışmaya da soru uygun oldu yani bence. Umarım arkadaşlar beğendiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Türkiye'ye gitmeden evvel bir video daha yapmaya çalışacağım. Ama en yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.